Saçlarını okşayıp da rüzgar izlerini sürüp de gidecek beyaz beyaz. Ve güneş aynaya baktığımda çizgilerden yeni bir yüz gösterecek üzülerek biraz. Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın ne olur, hiç hazır değilim henüz. Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha, tanıdık değil bana güz.
Yüce dağ tepelerine lapa lapa düşen kar taneleri gibi düştün yadıma. Bulutlar ağırlığınca doldu gözlerim. Sen akma diye ağlamadım. Sağır eden bir sessizlikti yokluğun. Rüzgarın getirdiği kokundu beni yalnızlığımın kalabalığından kurtaran. Bana sen gelsen yeter. Sesin, kokun, gülüşün, ne bileyim ya da sen olan bir şey olsun. Yeter. Zaman sensizliğe sığmıyor. Sensizlikse yüreğime. Bir akşamüstü gün batımı gelsen, çayım demini almış, dökmeye hazır. Gözlerine dalarak yudumlamak ne keyifli olurdu. Sonra, sonra anlatırdım sana bütün ömrümü. Sigara parası falan da istemem öyle. Sen canan ol, dinle. Ben sana can olayım. Yeter. Gök masmavi bugün. Yanımda değilsin ama benimlesin yine de. Rüzgara karışmış saçlarınla, güneşe meydan okuyan gülüşünle, arabanda yol alırken dinlediğim şarkılardasın mesela. Sen sol yanımın en güzel beyaz güvercini, ruhumun ve ufkumun hilalisin.
Sabah sessizliğinde öten bir serçenin masumiyeti.
Yok, olamaz, dur dur, gidemezsin. Gözlerimin rengi dur, bulutlara dönemezsin yok. Alamazsın beni, deli zaman dur. Ömrüme o kurşuni renkleri süremezsin. Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın ne olur. Hiç hazır değilim henüz. Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha. Tanıdık değil bana güz.
Benim huzura yolculuğumsun. Yokluğunda senle yol alırken bile özlediğimsin. Herkese, her şeye inat değil. Rabbimin sevdiği sevdirdiği, gönül hanemin biriciği. Yokluğuna şiirler yazdım. Varlığına türküler tutturduğumsun. Sen özlemekten bıkmayıp, sevmekten hiç vazgeçmediğimsin. Hiç vazgeçmediğimsin.